Adaylarımızın tanıtımına geçiyoruz. Evet. Kayısılar nerede kayısılar? Malatya. Allah'ınıza kurban.
Evet, barajlarla, göletlerle, eğitimde, sağlıkta, adalette, emniyette, ulaşımda ve havalimanlarıyla her şeyde evvelallah AK Parti iktidarının hizmetlerini görüyorsunuz. Yerel hizmetleri görüyoruz ve huzurlarınıza adayımız ve belediye başkanımız Ahmet Çakır'ı çağırıyoruz.
Malatya Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Ahmet Çakır bin dokuz yüz altmış dört yılında Malatya'da doğdu. İlk orta ve lise eğitimini Malatya'da tamamladıktan sonra Anadolu Üniversitesi İktisat Fakültesini bitirdi. MÜSİAD Malatya Şube Başkanlığı yaptı. iki bin bir yılında AK Parti Malatya İl Teşkilatı Kurucu Yönetim Kurulu üyesi olarak siyasi hayatına başladı. iki bin yedi yılında Malatya İl Başkanlığı görevine getirildikten sonra iki bin dokuz yerel seçimlerinde Malatya Belediye Başkanı olarak seçildi. Evli ve iki çocuk babasıdır.
Evet, il başkanımızı ve milletvekillerimizi davet ediyorum, buyursunlar.
Malatya'da hizmetler Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Ahmet Çakır'la devam ediyor. İşte yüreğine Türkiye'yi sevda diye sığdıran, milletimizin hayır duasıyla ülkemizi aydınlık yarınlara taşıyan lider, Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan.